otuz dördüncü soruda şekilde C noktası A B doğru parçasının D noktası A B çaplı yarım çemberin üzerinde olup B A D açısının ölçüsü on sekiz derecedir. Şekilde sarıya boyalı bölgenin alanı maviye boyalı bölgenin alanının dört katına eşit olduğuna göre A C doğru parçasının B C doğru parçasına oranı kaçtır? Şöyle yarım çemberin merkezi O noktası olsun. Bu O noktası ile D noktasını birleştirelim. O zaman burası R, burası da R ise bir ikizkenar üçgen elde ettik. Burası on sekiz derece yapacaktır. Şurası otuz altı olacaktır dış açı olduğu için. Geri kalanı ise yüz kırk dört derecedir. Sarı boyalı bölgenin alanına dört S dersek mavi boyalı bölgeye de S dememiz lazım o zaman. Şekle bakarsak şurası yüz kırk dört derece, şurası da otuz altı derece. otuz altı derecelik daire dilimi tamamıyla düşünülürse yarım dairenin geriye kalan kısmının alanının dörtte biri olması lazım. E o zaman ne yapabiliriz? Şuraya A dersek alan O D C'ye A dersek alan A O D'ye de dört A dememiz lazım ki şöyle dört A, dört parantezinde S artı A elde edelim. Diğerisi de, diğeri de S artı A olsun. Bu elde ettiğimiz sonuca göre A D C üçgeni ile O D C üçgeninin yüksekliğini şöyle düşünürsek A O D üçgeninin de yüksekliği aynıdır. O zaman tabanlarının oranı alanlarının oranına eşit olacaktır. Yani şu A O uzunluğuna dört M diyelim. Bu durumda O C uzunluğu ise M birim olmalı. Yarıçapın dört M olduğunu bulmuş olduk. C B uzunluğu ise dört M'den M'yi çıkartırsak, şurası da yarıçap çünkü, üç M yapacaktır. Bu haliyle A C'nin B C'ye oranı rahatlıkla hesaplanabilir. A C uzunluğu dört M artı M'ye eşit. B C uzunluğu ise üç M'ye eşit. O zaman beş M bölü üç M beş bölü üç yapacaktır. Doğru cevap B şıkkı.